3 aydır beklediğiniz video ile karşınızdayım. Size harika bir para kazanma sistemi kuracağımdan bahsetmiştim ve o sistem işte karşınızda. Bu sistemde 5 tane site kullanacağız ve çok basit bir şekilde işlemimizi yapabileceğiz. İlk sitemiz BCVC. BCVC üzerinden çevirdiğimiz link için insanlar bu linke tıkladığında bize en az 15 dolar para ödüyor.
İkinci site
Linke tıklandığı zaman 5 dolar para ödüyor. BCVC'de oluşturduğumuz linkimizi bu siteye gelip bu sitenin linkine çeviriyoruz. Ve linke tıklandığı zaman hem BCVC linkine tıklanmış oluyor hem de bu sitedeki linke tıklanmış oluyor. Toplamda hem bu siteden 5 dolar alıyoruz hem de BCVC'den 15 dolar para alıyoruz. Üçüncü sitemiz Up Forever. Bu sitede linke tıklandığı zaman bize 7 dolar para ödüyor. Toplamda 15, 5 ve 7 dolar olmak üzere 27 dolar para kazanıyoruz. Tek seferde bir linke tıklandığı zaman. İkinci sitemizde oluşturmuş olduğumuz linki gene Up Forever'da tekrar dönüştürüyoruz ve linke tıkladığı zaman insanlar 3 tane site üzerinden para alıyoruz arkadaşlar. 3 sitenin linkine de tıklanmış oluyor. Bu yöntemi bugüne kadar gösteren yok. Mükemmel bir taktik. Bu paraları belli bir tıklama başına alıyoruz arkadaşlar. Hepsini göstereceğim. Linke yüzlerce insanın tıklamasını nasıl sağlayacağımızı da göstereceğim. O yüzden sakın ileri sarmayın. Mükemmel bir sistem ile karşınızdayım. Hadi başlayalım. İlk olarak YouTube'da insanların çok tıklamak isteyeceği bir video buluyoruz. Ben GTA 5 için bir video buldum. GTA 5'in ikinci görevi olan Franklin ve Lamar görevi için bu görevin nasıl yapıldığına dair bir video buldum. Ve videonun bağlantısını yukarıdan kopyalıyorum. İnsanlar bu görevin nasıl yapıldığını merak edecek ve birçok yerde arıyorlar. Biz de linke tıklandığı zaman bu videoya gidilmesini sağlayacağız ve bu linkimizi tek bir hamleyle GTA 5 oynayan insanlara ulaştıracağız. Ve bu mükemmel olacak. İleri sarmadan izlemeye devam edin. Linkimizi kopyaladık. BCVC'ye geliyoruz. Hiçbir yere para falan yatırmayacağız arkadaşlar. Cebimizden 5 kuruş çıkmayacak. Dikkatlice izlemeye devam edin. BCVC'de linkimizi buraya yapıştırıyoruz. Direkt ana sayfada link koyma yeri bizi karşılıyor. Kısalt butonuna basıyorsunuz. Ve kopyala dedik. BCVC linkimiz oluştu. Bu linki insanlar tıkladığı zaman bize para kazandıracak. Ve bu linki bir köşeye not yapın. Linki not aldıktan sonra ikinci sitemize geliyoruz. ok.io. Videonun açıklamasına koyacağım bu sitelerin linkini. Az önce not aldığımız BCVC linki buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Ve kısalt dedik. Yeni linkimiz oluştu. İnsanlar bu linke tıkladığı zaman hem bu site üzerinden 5 dolar alıyoruz hem de BCVC üzerinden linkimize tıklanmış oluyor. Buradan da 15 dolar alıyoruz. Tabi belli bir tıklama oranına göre bunların hepsini söyleyeceğim. Ve üçüncü sitemize geliyoruz. Bu sitede bize 7 dolar kazandırıyor. İkinci sitemizde oluşturmuş olduğumuz linki kopyalayıp üçüncü sitemize gelip buraya yapıştırıyoruz.
Ve link kısalt butonuna bastık. Üçüncü linkimiz de oluştu. Bu linke tıklandığı zaman toplamda 3 sitenin linkine tıklanmış olacak ve biz her sitenin para kazanma sayfasına gidip paramızı çekebileceğiz. İlk sitemizin sağ üst köşesinde gördüğünüz gibi mevcut bakiye kısmında gözüküyor olacak. 7 dolar buraya yansıyacak. Diğer sitemizin de ana sayfasına yansıyacak gördüğünüz gibi. BCVC'de de kazanç olarak yansıyacak tek bir linke tıklandığı zaman. Peki bu linke nasıl tıklatacağız? Ödevimizi nasıl çekeceğiz? İleri sarmadan izlemeye devam edin. Bildiğiniz gibi GTA 5'te insanların çok tıklayacağı bir görev videosunu linke çevirmiştik. Bu linki GTA 5 platformlarında paylaşacağız. Güzel bir başlık ile. İki platformumuz var burada. Birinci platformumuz Steam Community. GTA 5 kısmına gelip buraya yeni bir başlık aç butonuna basıyorsunuz. Burada videoyu ileri sarmayın. Bazı kişiler linki koyduğum zaman site kabul etmiyor diyor. Bunun da taktiğini göstereceğim. Siteye kabul ettirmenin yöntemini göstereceğim. Linkimizi burada paylaştığımız zaman binlerce insan tıklayacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi paylaşılan konulara 24.000 civarı kişi bakıyor arkadaşlar. Binlerce kişi linkimize tıklamış olacak. Başlık kısmına GTA 5'in ikinci görevi nasıl geçilir yazdım. Açıklama kısmına da linkimizi koydum. Ve İngilizce olarak ben bu video ile ikinci görevi geçtim yazdım. Siz de aynı bu şekilde yazabilirsiniz. Ama bu şekilde gönderirseniz linkimize insanlar tıklayamaz çünkü Steam kabul etmez. Çünkü link paylaşımı yasak. Peki bunu nasıl çözeceğiz? Burayı atlayanlar bu kısmı kaçırdı. O yüzden siz devamını atlamayın arkadaşlar. Bu arada bu videoya 350 yorum ve 350 beğeni gelirse öyle bir link yapacağız ki ileride oluşturacağım video sayesinde 10 tane site üzerinden tek bir link ile para kazanabileceğiz. Şu anda 3 site üzerinden kazanacağız ve özellikle Instagram hesabımızı takip edin. Instagram hesabımızı takip eden kişilerle bu ayın sonunda direkt bu yöntem paylaşılacak arkadaşlar. 10 site yöntemi. O yüzden takip edip mesaj atmanız yeterli. Peki bu linki bu siteye nasıl kabul ettireceğiz? Hemen linkin .one olarak biten yerine bunu .com gibi düşünün. Boşluk koyuyorsunuz ve HTTPS kısmına da boşluk koyuyorsunuz. Site bu sefer bu linki kabul ediyor arkadaşlar. Buraya da boşlukları silin diye bir yazı yazalım. Link üzerindeki bütün boşlukları silin yazdım. Mükemmel bir konu açtık arkadaşlar ve çok basit bir şekilde yaptık bunu. Ayrıca Steam hesabınızdan ban vesaire yemezsiniz. Bunu yaptığınız zaman başlığı aç butonuna basıyorsunuz ve başlığımızı açıyoruz. Buraya yazdığımız her şeyi kopyalayın. İkinci sitemiz Facebook'ta GTA 5 grupları. Gördüğünüz gibi 107.000 takipçiye sahip grup var. Gene 5000, 10.000, 500.000 takipçiye sahip gruplar var. Düşünsenize 500.000 kişinin linkimize tıkladığını hem Steam üzerinden hem Facebook üzerinden. Hemen bu gruplara katılma isteği gönderiyoruz arkadaşlar ve isteklerimiz gitti. 485.000 abonesi olan grup iznimizi kabul ettiği zaman Gruba gideceksiniz. Burada hemen gönderimizi oluşturacaksınız. Yüz binlerce insan bu yöntemi nasıl geçeceğini merak ettiği için hemen linkinize tıklayacak. 3 site üzerinden de para kazanmaya başlayacağız. Videoyu ileriye sarmayın sakın. Ödemenizi nasıl alacağınızı da göstereceğim. Bu gruplar yabancı olduğu için İngilizce bir şekilde yazdık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Linke tıklayın. GTA 5'teki ikinci bölümü geçin şeklinde. Siz görsel de ekleyebilirsiniz. Daha iyi olur. Paylaş butonuna bastığımız zaman gönderimiz paylaşılıyor arkadaşlar. Bu kadar basit. Başka yapmanız gereken herhangi bir işlem yok. Ve son bir taktik daha. Burayı da ileriye saranlar bu taktiği kaçırdı. GTA5forums.com var arkadaşlar. Bu siteye gelip 2 dakikada üye olabiliyorsunuz ücretsiz bir şekilde. Hemen burada konu açıp linkimizi buraya da koyabiliriz. GTA 5'in ikinci görevini bu şekilde geçebilirsiniz diye. Tabii ben örnek olarak ikinci görev dedim. Siz başka görevlerde kullanabilirsiniz. Buradaki konulara da gördüğünüz gibi 5000, 21.000, 2000, 139.000 kişi bakıyor arkadaşlar. Yani sizin paylaştığınız linklere 139.000 kişi bakacak. Bunlardan 10.000'i bile tıklasa yüzlerce dolar para kazanıyorsunuz. Peki kazandığımız paraları nasıl çekeceğiz? Hemen ilk sitemiz BCVC'ye gelelim. Burada banka hesabına 10 dolar ulaştığınız zaman çekebiliyorsunuz. Bitcoin ve Payeer ile Payoneer ile çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Bitcoin üzerinden de Papara üzerinden de kazandığınız parayı çekebilirsiniz. Yine OK.io üzerinden de paranızı aynı şekilde çekebiliyorsunuz. Bunun için yukarıki Withdraw butonuna basıyorsunuz ve paranızı çekiyorsunuz. Arkasından 3. sitemize geliyorsunuz. 3 sitenin linkini de açıklamada paylaştım. Soldan para çek butonuna basıp paranızı çekiyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit. Başka yapmanız gereken bir şey yok. Ekranda da gördüğünüz gibi BCVC'nin ödeme kanıtı bu şekilde arkadaşlar. Ödemeleri bugüne kadar eksiksiz bir şekilde yapıyor. Peki bu siteler kaç tıklamaya kaç para kazandırıyor? BCVC, OKIO ve diğer site toplamda 3 site, her biri de 1000 tıklamaya para ödüyor arkadaşlar. Yani ilk gösterdiğim site 1000 tıklamaya 15 dolar, ikincisi 1000 tıklamaya 5 dolar, üçüncüsü de 1000 tıklamaya 7 dolar veriyor. Eğer tıklama alamazsanız hayal gücünüze kalmış, kendinizi geliştirin. İnsanların çok daha fazla isteyeceği, tıklayacağı yöntemleri tıklatmayı deneyin. Yüzlerce insan bu siteler üzerinden para kazanıyor arkadaşlar. Dediğim gibi Instagram üzerinden beni takip edin mutlaka. Instagram'dan takip edenlere 10 site üzerinden tek link ile para kazanmanın yöntemini de anlatacağım, söyleyeceğim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.